Ekonomi yönetimi yıl boyunca farklı ülkelerde çok sayıda uluslararası yatırımcıyla kritik toplantılar gerçekleştirdi. Ekonomideki hedefler ve programlar anlatıldı. Yatırımcı toplantıları 2024 yılında da devam edecek ve ilki 11 Ocak'ta New York'ta yapılacak.
Para politikasında atılan adımlar ve güven ortamının oluşması yabancılar nezdinde karşılık buldu. Yıl boyunca uluslararası temaslar arttı, süreç yatırımlara olumlu yansıdı.
Türkiye'nin zaten jeopolitik konumundan dolayı potansiyeli yüksek bir ülke. Yoğun bir ilgi var. Bunun şu andaki jeopolitik konjonktürde de hızlı bir şekilde ülkemize yatırım şeklinde kanalize olmasını öngörüyoruz.
Bu yıl Körfez ülkeleri başta olmak üzere Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok uluslararası yatırımcıyla bir araya gelindi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Londra'da üst düzey banka yöneticileriyle görüştü. Fas'ta IMF ve Dünya Bankası toplantılarına katıldı. Fransa ve İspanya gibi ülkelerle de ikili ilişkiler ele alındı. Peki görüşmelerin ekonomiye etkileri nasıl olacak?
Hedefleri, yatırımları Türkiye'ye çekip ülkedeki üretimin ve hizmetin artması. Üretim ve hizmet arttıkça ülkemizde istihdam artacak, ihracat artacak. Bu da ülkemize hem istikrar hem de milli gelir hem de refah bakımından olumlu yansıyacak.
2024 yılında da yatırımcı toplantıları sürecek. Bu kapsamda Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan, Merkez Bankası'nın 11 Ocak'ta New York'ta gerçekleştireceği yatırımcı günlerine katılacak.